Herkese merhaba kıymetli dostlarım. Bugün sizlerle beraber oyuna gelen birkaç tane etkinlik var. O etkinliklerde bir elmas harcaması yapacağız. Bakalım kaç elmasımız gidecek, bu elmasımız bize yetecek mi? Yetmezse yükleme yapıp devam ederiz. İlk önce basmak istediğim ne mi var? Bu kıyafeti ilk defa görüyorum şu an. Altın yakalı kraliçe. Yok, beğenmedim bu kadar. Bu ne ya? Biletim var mı ki? <laughs> Gerçi bilet de yok, basamıyorum. Bak elmas otomat var. Bu elmas otomat bende mevcut mu? Gerçi kızı ne yapayım? Biletimi boş harcamak istemiyorum. Bu var mı? Bu da mevcut. Silah otomat. Silah otomat basabiliriz bak. on yedi tane biletim var. Şans dileyin. Silah otomat basıyoruz. İlk tekli basmak istiyorum. İlk üç taneyi tekli gidelim. Vermedi. Verse şaşardım. Verir misin? Vermedi. Son bir tekli daha basıp onlu basacağım. Vermedi tabii ki. Şaşırdık mı? Hayır. Onlu bastık. Verdi mi? Hepsi beyaz arkadaş. Böyle şans olur mu ya? Hiçbir şey vermedi. Kaç bilet kaldı? beş. Bir tekli bastık.
Çok da şanslı gördük ki.
Vermedi. Aynen. Ne zaman şansımız oldu ki bizim? Bir daha tekli. Son iki bilet. Yine vermedi. Zaten Lakim de bayağı düşüktü.
Ya.
Son tekliden bir önceki.
Hadi bunu benim için çek.
Yok, bir dahakini senin için çevirelim. O zaman yüzde yüz vermeyecek çünkü. Bir de veriyormuş var ya. <laughs> Gördük. Zaten sevmediğim bir silahtı. Kullanmıyordum. Kalsın. Yin Yang. Dur, bunu Yin Yang'ın hepsini aldık değil mi biz ya? Maşallah. Mevcut. Mevcut. Bu da mevcut.
Nasıl nasıl?
Kızının yedi artı üçünü mü alsak? Ne yapsak ya? An doksan dördü de aldık. Bunun da yedi artı üçü var. Çılgın palyaçoyu ben ne yapayım? Ama dokuz elmas basarım. dokuz elmas basarım. Hangilerini çıkarayım? Şu araba bende mevcuttu sanki. Gel, çıkaramıyorum ki arabayı. Palyaço avatarı hoşuma gitti nedense. Kalsın. E, çantası ya...
Scar'la M dört. Scar'la M dördün.
Aynen. İkisi de bende mevcut. Çıkar. dokuz fazla basmak istemiyorum.
Hepsi
Aynen. Silah sandığı. Ee, bir yirmi dokuz daha basmayacağım. yirmi dokuz çok yani. Kıyamam yirmi dokuz elmasa ben. Bak burada THOMPSON alana kadar basacağım. Kaç elmas gidecek bilmiyorum ama ben THOMPSON'ı istiyorum. İsterse beş K gitsin, ben THOMPSON'ı alacağım bugün. Ama benim silah çıkarmam lazım.
Hadi.
Lanet olsun dostum. Neden silah çıkartmamı istiyorsun? Ben şimdi hangisini çıkarayım? Bu bende mevcut muydu? M dört A birim var. M dört A bir ne? Arıcı hakem de var.
Bence kendimizi.
Bu ikisi bende mevcut. Mevcut olanları çıkaracağım. Gerçi bu da mevcut. Gerçi ben bunu çıkarmışım. Bu ile bunu çıkarayım o zaman. Ama bu var mıydı? Ya da yoktu. Oldu, va, olabilir. Bilemiyorum. Neyse kaldır gitsin, boşver ya.
Tam beyinleri yaktın.
Şu an bayağı elmasımız gidecek. Ama her çevirmede sınırsız bir silah alacağız. Ve bu silahların çoğu bende mevcut. Neyse basalım yine de. Veriyormuş bir de var ya, ne mutlu olurum.
Nerede? Yok be. Nerede o şans bizde? Ha, hayırlı olsun.
Mor kuvars. Özelliği yok sanırım. He, elmas fiyatları çok hızlı artıyor. Bana direkt THOMPSON'ı ver de gidin be. Vallahi.
Hiç verir mi? Sona bırakmaktan, sona bırakmadan durur mu?
Yani durur mu hiç? Ama verirse var ya ne mutlu olurum. Groza lanet olsun.
Ben verdim.
Bak sınırsız veriyor. Güzel, hoş ama hiçbir şey yaramıyor. Hepsinin çünkü en iyisi var bende.
THOMPSON isabetli yüksek.
Ve ateş oranı.
O değişik.
Ateş oranı güzel bir özellik. Neden?
Ben hasar seviyorum.
Neden? Bunun özelliği hasar iki idi sanırım.
Onların ikisi sona bırakacak. Bak ve gör.
Yalnız şu an bir bunu bırakmak istiyorum.
En sona bırakacak onları.
Bir hemen şeye gidelim. Bir etkinlik vardı. Hangi etkinlikte? Hemen bulalım. Bu. Evet. Bakalım bize kaç elmas gelecek. Ben de bilmiyorum kaç, yani kaç indirim gelecek. Yüksek gelirse var ya çok mutlu. altmış yedi güzel bence. Fena değil altmış yedi.
Aynen.
Hakkını yemem. Keşke vermeseydim. Mantıklı hiçbir şey yok çünkü. Bunlar ne? yüz elmas harcamam lazımmış.
Şu mavili, mavili güzel. O herkes yok şu an.
Mavi hangisi?
Mavili şey, e, turuncu mavi.
Turuncu mavi.
Erkek.
Ha şu mu?
İfadenin yanında.
Tesisatçı.
Hı hı.
Hmm.
Var mı sen?
Hiçbiri güzel değil ya. O doksan dokuz yapıyor ama. Ben hangisini alsam?
Öbür ikinci tarafta da kızı var onun.
Kızı. Bakayım. Aa, kızı varmış.
Tulumun kızı.
Şimdi bak. Buraya hangisini alsam? Şu ikisini alsam ya dur. Şu bayrağı alayım. altmış altı elmas. Üstünü istemiyorum. Bir de iki tane elmas elmas fiş alayım.
En son bayrağın değiştirmesi için.
Olsun. Kasada bulunsun. Tamam. Şimdi ikinci mağazamız açıldı. İkinci mağazada bir elmas e, bir çevirme yapalım tekrar. beş de gelmezsin.
Hadi güzel bir.
Oo, yetmiş iki oldu. Ne güzel. on numara.
İyi.
O zaman hemen beş tane silah otomat fişi alalım. Sonra oha ne ara o kadar elmas harcadık. Neyse. Bunlardan hangisi şey? Yeşil drago, mavi alev, d, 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 d.
O da kartı. O da kart.
O da kart alalım ikisine de. Ee, tam yetiyor. Tam üç yüz yapıyor. Evet. Burada alınacak başka hiçbir şey yok. Zaten çoğu şey bende mevcut. Bu kıyafet de mevcut. Bu kıyafet, iki kıyafet de mevcut.
Maşallah.
Yine iki geldi.
Olmayan bir şey var mı?
yetmiş yedi. Olmayan bir şey maalesef yok. Burada beş tane atölye fişeği alırım. Aldık. Ee, buradaki kıyafetlerin hepsi mevcut. üç tane oda kartını alalım. İşimizi görür. Burada benim alabileceğim bir şey kalmadı.
Aynen. Bu, bu arada
Kaldı mı?
Evo'lar full mü?
Evo'ların hepsi var. Güzel. Şimdi hemen bir geri dönüş yapalım. Şu lanet olası şarkı. Tüm elmasımı yiyeceksin ama. Feda olsun. üç yüz doksan dokuz. Güle güle evladım. Seni seviyorum.
Bay bay.
Hoşça kal. dört yüz doksan dokuz.
Sona bırak.
Neden bunu yapıyorsun?
Bay bay.
Sana şükürler olsun. Verdi, verdi, verdi. Verdi.
Geldi.
Ben bu kadar sevinmedim. Sevindiğim şeye bak, iki buçuk K elmas gitti yine.
Ee, öbür silah alacağım mı?
Öbürlerini ne yapayım ben? <laughs> Ben asıl istediğimi almışım.
Yok.
Ben de bu silahın en iyisi var zaten. Sonunda.
E tamam.
Çok mutlu oldum gerçekten. Şimdi şuradakileri alalım. Alamıyorum. Neyse.
Kraliçe paketine gider. Kraliçe paketine.
Kraliçe paketi hangisi?
En aşağıdaki etkinlik.
Bir ücretsiz çevir hakkımız varmış.
Ona bak.
Bir de sınırsız veriyormuş. Verir mi hiç?
Nerede o şu an?
Burada ne var ki? Bu ne? Aa, kat katana. Bunu herkese hediye mi vermişti?
Yok. on tane bulursan eğer şeyden alabiliyorsun mağazadan.
Ya bende oyunun en nadir katanası var. Ben ne yapayım öyle saçma. Ama dur, şuna bir tane yirmi dokuz deneyelim. Vermedi vermedi. Zaten ne yapayım?
Kaçar.
Ya böyle şans olmaz. Böyle şans yok ya. Arkadaş, bu nasıl bir şans? Vallahi ben bugünkü harcamada bayağı ballıydım. Onun farkındayım. Umarım bir dahaki harcamalar da böyle şanslı olur. Atölyeyi bir dahaki atölyeye kalsın. yedi artı üçü mevcut. Arkadaşlar bir dahaki harcamada da umarım böyle şanslı oluruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.